Ford Focus Garage kanalından herkese iyi günler arkadaşlar. Arkadaşlar, araçlarınızda mutlaka yangın söndürme tüpü bulundurun. Dolu olduğundan, bakımlı olduğundan emin olun. Bir yerden duman çıktığı zaman burada bir sıkıntı var anlamına geliyor zaten. Eğer hararet de yükselmemişse büyük bir ihtimal aracın elektrik kablolarında bir kısa devre var ve bu artık yanmaya başlamış. Şimdi siz motor kaputunu açtığınız anda oraya çok daha fazla havanın girmesini sağlıyorsunuz. Önce gideceksin, yangın söndürme tüpünü eline alacaksın, hazırlayacaksın her şeyini. Ondan sonra o motor kaputu açıldıktan sonra gördüğün alevin üzerine anında yangın söndürücü tüpünü üzerine sıkmaya başlayacaksın. Motor kaputunu açıyoruz önce, oksijenle, havayla temas sağlıyor. Daha bir alevler yükseliyor. Ondan sonra ya ne yapacağız falan filan diye sağımıza solumuza bakmaya başlıyoruz. İşte önce tedbir, sonra hareket. Alevi söndürür söndürmez ilk yapacağın şey de akünün artı kutup başını hemen anında oradan tak diye söküp alacaksın. Şimdi aracında bir pense olmazsa, bir anahtar olmazsa o artı kutup başını oradan sökemezsin. Tedbirleri alırsak bazı sonuçları belki değiştirebiliriz. Ama tedbirini almazsak çok daha büyük sıkıntılarla karşı karşıya gelme ihtimalimiz her zaman için var. Benim başıma gelen bir olaydan bahsedeceğim. Ford Focus aracımı almadan önce başka bir aracım vardı. Onunla gece yolculuğu yapıyordum. Tek başınaydım araçta da. Sağ viraja girdiğim anda bir baktım yerde büyük bir ihtimal bir kamyonun o sandığı açılmış. İçinden metal, işte bardaktı, tabaktı vesaire yola saçılmış. Bunları gördüm aniden. Tabi süratim de 100-110 kilometre arasında saatte. İşte kendimi araçla orada kurtarmaya çalışırken arkadaşlar ön tekerleri kurtardım ama arka sağ teker artık o metal olan herhangi bir şeyin üzerinden geçmiş. Oraya geçtim, 150 metre kadar geçtim. Baktım araba yalpa yapmaya başladı. Hemen sağa çektim, dörtlerimi yaktım. Baktım arka sağ teker yarılmış arkadaşlar. Aracımın bulunduğu yerden bir 50-60 metre geriye hemen bir reflektörümü koydum. Aracımın zaten dörtleri de yanıyor. Fosforlu yeleğimi de üzerime giydim hemen. Tekerleği değiştireceğiz. Yedek tekerleğimiz yoksa arkadaşlar ne yapacağız? Artık nerede kaldıysak orada kalacağız. Akşam vakti, gece vakti ya gelenden geçenden yardım isteyeceğiz ya da polisi, jandarmayı arayacağız. İşte yedek stepne lastiğin faal ve kullanıma hazır Araçta bulundurulmasının, tutulmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi. Lastiğin patlarsa yedek lastiğini devreye sokup kendini kurtarabilirsin. Şimdi arabayı bijonlarını gevşettim. Daha sonra krikoya aldım. Arka tekerleği kaldırdım. Tekerleği söktüm ama tekerlek arkadaşlar tam ortasından iki parça olmuş. Parçanın bir tanesi diskin arka tarafına gitti. Şimdi telleri melleri hepsi ortada. Allah'tan aracımda iş eldiveni var. İş eldivenlerini elime giydim. Falçatayı aldım elime. O diskin arkasına kaçan o lastiğin diğer ikinci parçasını arkadaşlar falçatayla keserek oradan çıkarttım. Eğer aracımda falçata olmasaydı, elimde eldiven olmasaydı o lastiğin diğer parçasını oradan çıkartamazdım. Ya da çıkartmaya çalışırken ellerimi o teller vasıtasıyla parçalardım. Lastiğimi değiştirdim. Kopan parçaları da onları da arabanın bagajına koydum. Çünkü tel parçaları var çıkmış. Benden sonra başka bir araba o yoldan geçerken o teller o lastiğine batıp onun da lastiğine zarar verebilir. Beni takip etmeyi unutmazsanız, kanalıma abone olmak isterseniz, abone olursanız beni memnun edersiniz. Hepinize hayırlı günler dilerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.